Merhaba herkese, Hızlıca Almanca kanalıma hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Berna. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hazırsanız başlamak istiyorum. Bugünkü videomuzda yaşamak ve ikamet etmek fiillerini ele almak istiyorum. Şimdi başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, wohnen ikamet etmek demek. Bizim kökümüz kimdi? Önceki videolarda bunu sıkça anlattım iki defa. En bizim mekmak anlamına geliyordu. Onu atıyorduk. Bizim köklen işimiz vardı. Wohne, wohnst, wohnt, wohnen, wohnt, wohnen şeklinde. Bakın ekler hiç değişmiyor arkadaşlar. Bunu alıp buraya koymuyorum. E, S, T, T, N, T, N kuralını bileceğiz. Peki bu düzenli bir fiil mi, düzensiz bir fiil mi? Tabii ki de düzenli bir fiil. Nereden anlıyorum? Kök hep von, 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 von şeklinde ilerlemiş. Anlamı neymiş? İkamet etmek. Bir de öznelerle beraber bir şey yapalım, telaffuz edelim. Ich wohne, du wohnst, er, sie, es wohnt. Üçüncü çekim aynı olduğu için yan yana yazıyorum. Wir değil, wir wohnen, ihr wohnt, sie, sie wohnen. Şimdi leben fiiline bir bakmak istiyorum. Bu fiilimizin Türkçe karşılığı yaşamak. Kök kim arkadaşlar? Önceki videolarda söylemiştim. Almanca'da mekmak anlamını veren en'dir. Yaşamak fiilini siz ele aldığınızda, değil mi? Mekmak'ı ele almıyorsunuz ki. Almanca'da da en veriyor bunu. Hadi bir çekimleyelim. Ich lebe, du lebst, er, sie, es lebt, wir leben, ihr lebt, sie, sie leben şeklinde ilerliyorum. Şimdi arkadaşlar bu düzenli mi düzensiz mi? Nereden anlıyorum? Kökte bir değişim yoksa bu düzenli bir fiildir. İkamet etmek, yaşamak. Şimdi wo W Fragen dediğim cümlelerden dün birazcık bahsetmiştik. Bugün de bir diğer kalıbı ele almak istiyorum. Wo nerede demek. Cümle kuruluşu nasılmış? W Fragen yani W'lu sorular. Sonra yanına fiil, sonra özne, sonra nesne. Almanca'da cümle kuruluşu normalde nasıldı? Özne, fiil, nesne şeklinde ilerliyordu. Ama W'lu olunca W'lu soru kalıbı başa geliyor, sonra fiil geliyor, sonra özne varsa nesne ekliyorum. Hadi bir yapalım bakalım. Wo wohnst du? Sen nerede ikamet ediyorsun? Du olduğu için bunu da du'ya göre çekimledim. E olsaydı e'ye göre çekimleyecektik. Ich wohne in Van. In ne demek? İngilizce'de de var bu. De, da. Van'da ikamet ediyorum şeklinde. Wo wohnt Sergen? Sergen erkek değil mi? Hemen bakıyorum.
T. Çekim T. Ne oldu? Er wohnt in Ankara. O Ankara'da ikamet ediyor. Tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi sizden de şey isteyeceğim. Siz de kibar anlamda siz nerede yaşıyorsunuz? Siz nerede ikamet ediyorsunuz? Yorumlara yazabilir misiniz? Videomu bitirmeyeceğim. Tahtamı silip yeni şeyler yazacağım. Hemen. Ve tahtamı sildim. Yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Bu defa da leben fiilini ele almak istedim. Leben fiili neydi? Yaşamaktı değil mi? Şimdi aldım wo'yu ele. Wo lebt Berna? Berna kadın olduğu için çekim neydi? T'ydi. Bakın buraya göre karar veriyorum. Tamam mı? Wo lebt Berna? Berna nerede yaşıyor? Ich lebe in Van. Berna Van'da yaşıyor. Ne demiştik? In, der, da anlamına geliyor. Wo leben Sie? Kibar oldum. Cevap olarak ne veriyorum? Ich lebe in Van. Ben Van'da yaşıyorum. Şimdi bir bakalım eksik bir şeyler var mı? Yok arkadaşlar. Tahtamı silmek istiyorum. Kommen fiilini de ele almak istiyorum. Nereden geliyorsun? Where are you from gibi, İngilizce'deki gibi. Şimdi onu bir de Almancasını öğrenelim. Kommen fiilini ele alacağız demiştik ve başlıyorum. Tahtamı yeniden yazdım. Kommen gelmek demek. Kökümüz kim arkadaşlar? Komm değil mi? Bizim enle işimiz yoktu. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt, sie, sie kommen. Kök düzenli olduğu için o zaman bu düzenli bir fiildir. Sadece e kaldı değil mi? E, S, T, T, N, T, N. Şimdi woher nereden? Wo nerede? Woher nereden? Öznemi değiştirmek istedim. Dedim ki hep aynı özneyle gitmeyeyim. Woher kommt ihr? Siz nereden geliyorsunuz? Ama buradaki siz iki kişi ya da daha fazla kişiye soruluyordu. Biri bize siz diye sorduğunda biz cümleye biz diye başlarız. Sen diye sorduklarında ben diye cevaplarım. Wir kommen aus der Türkei. Sondaki R'ler A diye okunuyordu. Ve Türkiye'nin artikeli var. Artikel olan ülke sayısı çok çok azdır. Onları artikelleri verince vereceğim zaten. Wir kommen aus Deutschland. Biz Almanya'dan geliyoruz. Almanya'nın artikeli yok. Bu aus'un da sebebini anlatacağım. Bu aus ne? Hemen anlatacağım. Bu arada Türkiye'nin artikeli, orijinal artikeli de die'dir. Bir sebepten dolayı burası der oluyor. Aus'tan dolayı aus datif alıyor. Datif'te die der'e döner. Anlatacağım.
Wir kommen aus der Türkei, aus Van. Türkiye'de Van'dan geliyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki aus nedir? Hemen söylüyorum. Den, dan, Türkiye'den geliyorum. Almanya'dan geliyorum, Van'dan geliyorum gibi. Şimdi demin yaşıyorum dediğimde de kimi kullanıyorduk? In. Ich wohne in Van, ich komme aus der Türkei. Unutmayalım. Kommen'ı gördüğümüzde aus, yaşamak fiilini gördüğümde de in aklımıza gelecek. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Kibar olsaydık tek resmi versiyonda sorduğumuzda nasıl soruyorduk? Woher kommen Sie? Siz nereden geliyorsunuz? Bakın demiştim ki tek kişiye soruyu resmi şekilde sorduğumuzda Sie'yi kullanıyorduk. Ama içeride iki tane müdür varsa yine resmi olmak istiyorsanız bunu kullanmazsınız. Resmi olacağınız için Sie'yi kullanacaksınız. Hadi bakalım. Woher kommst du? Sen nereden geliyorsun? Woher kommt sie? O nereden geliyor? Bakın dün söylemiştik hani 3 tane Sie'miz var, nasıl ayırt edeceğiz? Zaten kadın anlamında o anlamındaki T takısı alıyordu. Mesela woher kommt Berna? Woher kommt Sergen? Woher kommt Yağmur gibi. Şimdi bir bakalım eksik bir şey var mı? Hayır yok. Almanya'nın artikeli yok. Dediğim gibi Türkiye'nin de artikeli var. Die'dir. Bir sebepten dolayı der alıyor. Eklemek istediğim bir iki ufak bir şey daha olacaktır. Bir tahtamı sileyim. Arkadaşlar şimdi ben önceki derste Almanca'da düz cümle kuruluşundan bahsettim ya. Bir de W Fragen dedim. Bu ikisi arasındaki şeyi bir bağlantıyı iyi bir kurmak adına dedim ki videonun sonunda vereyim, daha iyi olacaktır. Şimdi eğer ki Almanca'da düz cümle kuruyorsak özne, öznemiz kimdi? Ich, du, er, sie, es günlerdir veriyoruz. Hemen fiil kimdi? Sonu n ile ya da n ile bitenler ve özneye göre çekimleniyordu. Gerisi nesneydi. Şimdi eğer ki W'lu sorular kurduğumuzda wo'dur, wer'dir, wie'dir, was'tır, ilerleyen günlerde hepsini göreceğiz. Woher'dir. Şu ana kadar wie'yi gördük. Daha sonra wo'yu gördük, woher'yi gördük. Tahminimce 3 tane gördük. Şimdi hemen onlarla başlıyorum. Buradaki gibi fiil ikinci sırada, özne varsa da nesne ekliyorum. Cümle kurdum daha iyi anlamanız adına. Ich lebe in Van. Ben Van'da yaşıyorum. Şimdi özne, fiil, nesne. Geri kalan nesne. Şimdi W'lu soruyla cümle kurduğumda hemen şöyle. Wo lebe ich? Bayağı bir değiştirmek istedim. Özne ich olduğu için çekimde ich'e göre olacak. Ben nerede yaşıyorum gibi.
Ich lebe in Van. Ben Van'da yaşıyorum. Özne, fiil, geri kalan nesne. Şimdi şunu da vermek istedim. Bunu daha önce hiç anlatmadım. Almanca'da soru cümlesi nasıl kurulur? İngilizce'deki gibi. Mesela diyorum ya, I am a teacher. Ben bir öğretmenim. Ne yapıyoruz soru sorduğumuzda? Am'i başa getiriyoruz ama sen bir öğretmen misin dediğimde are you a teacher gibi. Aynı İngilizce'deki gibi. Ne yapıyorum? Bu benim düz cümlem değil miydi? Ich lebe in Van. Ben Van'da yaşıyorum. Tut çek, başa çekiyorum. Herkes yerinde. Kapat üstünü. Bunu başa aldım. Neye göre çekimleyeceğiz? Du'ya sen diye soruyorum çünkü. Hemen aldım, getirdim. Lebst du in Van? Van'da mı yaşıyorsun? Ja, evet. Almanca'da J harfleri Y diye okunuyordu. Nein, hayır. E, I yan yana gelince I diye okunuyordu. Ja, uzun uzun cevap vermek istedim. Ja, ich lebe in Van. Özne, fiil, nesne. Nein, ich lebe nicht in Van. Nicht, İngilizce'deki not gibi bir anlam veriyor, olumsuzluk. Biz sanıyoruz ki buraya nein ekledik mi geri kalan olumsuzlaşıyor. Hayır, sen sadece cümleye hayır diyorsun. Burada ne dedin? Hayır, ben Van'da yaşamıyorum diyorsun. Nicht'i ekleyerek. Hayır deyip doğru şekilde cevaplayabilirsin. Nein, ich lebe in Ankara. Hayır, ben Ankara'da yaşıyorum. Hayır deyip tekrar ne yaptım? Vurgu yaptım. Hayır, ben Van'da yaşamıyorum dedim. Hayır deyip doğru halini söyledim. Şimdi arkadaşlar birazcık bir örnek verelim. Neye göre? Diyelim ki lebt Yağmur in Van. Yağmur Van'da mı yaşıyor? Ja, Yağmur lebt in Van. Nein, Yağmur lebt nicht in Van. Nein, Yağmur lebt in Deutschland. Almanya'da yaşıyor dedim. Mesela birazcık daha değiştirelim. Kibar olsaydık leben Sie in Van? Van'da mı yaşıyorsunuz? Ja, ich lebe in Van. Nein, ich lebe nicht in Van şeklinde de cevap verdim. Özneleri ve fiil çekimlerini bilirseniz gerçekten Almanca'da cümle kuruluşu çok da basittir. Şimdi arkadaşlar bugünden sonra artık bugüne kadar sanırım 5. videomuz artık. Bu videolara ait etkinlikler, alıştırmalar da koyacağım açıklama kısmına. Onları çözersiniz. İlerleyen günlerde onların cevapları da gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben anlatırken çok keyif aldım. Kanalıma abone olursanız yorum, like bekliyorum sizden. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.